Batı medeniyetinin kökleri meselesi. Bu kısa girişten sonra İslam ve Batı medeniyetlerinin tarihi köklerine kısaca değinebiliriz. Batı medeniyetinin köklerini iki ana kaynağa geri götürmek mümkün. Greko-Roman kültürü ve Yahudi Hristiyan geleneği. Yunan, Grek kültürü ve düşüncesi Batı medeniyetinin Hristiyanlık öncesi dönemine tekabül eder. Fakat aynı zamanda onun felsefi, bilimsel ve kozmolojik temellerini de oluşturur. Bugünkü Yunanistan'da ve Ege adalarında ortaya çıkan ve gelişen kadim Yunan kültürü çok tanrılı bir dine sahipti. Her ne kadar Sokrat ve öğrencisi Eflatun'da tek tanrı inancının güçlü bir ifadesini bulmak mümkünse de popüler Yunan dini politeistiydi. Küçük şehir devletlerine yayılan Yunan siyasi toplumsal yapısı Yunan olmayanları barbar kabul ediyor ve doğal kölelik fikrini savunuyordu. Aristo'ya göre Asyalı toplumlar köle olmak için doğmuşlardı. Aristokratların yönetici olduğu Yunan siyasi modeli bir seçkinler cumhuriyeti idi. Doğal köle olarak doğanlar zihinlerini değil sadece bedenlerini kullanabildikleri için onların evcil hayvanlardan bir farkı yoktur. Yunanlar bilim ve felsefe alanında önemli mesafeler kat etmişlerdi. Rasyonel düşünce, empirik yöntem, bilimsel tasnif, formel mantık, ahlak ve siyaset düşüncesi, tabiat felsefesi, kozmoloji, mitoloji alanlarında Yunan düşünürleri önemli bir geleneğin inşasına katkıda bulundular. Bu düşünce mirası ileriki yüzyıllarda hem İslam dünyasını hem de Ortaçağ Batı dünyasını derinden etkileyecektir. Günümüzde bu başarıların tamamına Yunan mucizesi deniyor. Avrupa merkezli tarih anlayışını benimseyen yazarlara göre Yunan mucizesi sadece Batı medeniyetinin değil, insanlık tarihinin en önemli hadisesi. Fakat Yunan mucizesini aydınlanma dönemi Avrupa tarihçiliğinin bir kurgusu olarak gören önemli karşı tezler de var. Bu tarih okumasına göre Yunan mucizesi Akdeniz havzasına ve kadim Mısır medeniyetine büyük şeyler borçlu. Milattan önce 7-3. Yüzyıllar arasında yeşeren Yunan kültür ve düşüncesi İran ve Mısır medeniyetleri karşısında aslında çok küçük bir etki alanına sahipti. Bunu Pitagoras, Eflatun ve Aristo gibi Yunan düşünürlerinin eserlerinde açık bir şekilde görüyoruz. Pek çok Yunan tarihçisi M.Ö. 7-3. Yüzyıllar arasında Anadolu'nun tamamına hükmeden Pers İmparatorluğu'nun güç ve ihtişamından korku ve hayranlıkla bahseder. Büyük İskender'in son Akamedyan kralı Darius'u M.Ö. 333 yılında yenmesi dahi Perslerin Yunanlar karşısındaki üstünlüğünü bütünüyle ortadan kaldırmamıştır.
Yunanların kadim Mısır'la ilişkisine baktığımızda daha çarpıcı bir tabloyla karşılaşıyoruz. İlk Yunan filozofu kabul edilen Thales, Mısır'da din adamlarından matematik ve felsefe talim eder. Yunan düşüncesinin kurucularından olan ve Ege'nin Anadolu yakasındaki Samos adasında dünyaya gelen Pitagoras, Thales'in tavsiyesi üzerine matematik ve metafizik öğrenmek için Mısır'a gider. Geri döndüğünde Batı ve İslam fikriyatını derinden etkileyen bir düşünce mektebi kurar. Parmenides'in ataları Perslerin baskısından kurtulmak için Foçalılarla beraber Korsika adasına göç eder ve Elea şehrini kurar. Elea Düşünce Okulu'nun ortaya çıktığı bu şehirde Parmenides bir taraftan Mısır bilim ve metafiziği, öte taraftan Yunan kültürüyle büyür. Eflatun, Mısır bilgelerine gerçek bilginin sahipleri olarak bakar. Kendisinden sonraki bütün ütopyalara ilham kaynağı olan Eflatun'un Atlantis efsanesi Mısır kökenlidir. Dahası Eflatun'un Mısır'a bizzat gittiği de rivayet edilir. Kadim Mısır, Yunan'ın ilham kaynağıdır. Atina, Yunan felsefe ve kültür havasının merkezidir. Batı medeniyetinin ikinci önemli kaynağı Hristiyanlıktır. Diğer İbrahimi dinler gibi Hristiyanlığın da temel amacı tek tanrı inancını yeniden tesis etmekti. Fakat sonraki tarihi farklı mecralara yöneldi. Yahudi hukukunu büyük ölçüde kabul eden Hazreti İsa ve ilk Hristiyanlar, Hazreti İsa'nın niteliği ve misyonuyla ilgili teolojik sorunlardan dolayı Yahudi din adamları tarafından kovuşturmaya tabi tutuldular. Bunu gücünü yitiren Roma devletinin Hristiyanlığa yönelik baskıları takip etti. Eski Roma'nın ihtişamını geri getirmek isteyenler Hristiyanlığı bu dönemde sapık bir din olarak gördüler. Pagan Romalılar imparatorluğun düşüşünden Hristiyanları sorumlu tuttular. Hristiyanlığın ilk 3 asrı baskı ve kovuşturmalarla dolu bir dönem oldu. Bir mazlumlar dini olarak tarih sahnesine çıkan Hristiyanlık, Avrupalı milletlerin dini, felsefi, siyasi, ekonomik, edebi, sanatsal ve kültürel inanç ve pratiklerini şekillendirdi. Konstantin'in 313 yılında Hristiyanlığı resmen tanıması ve Gratian'ın emriyle Hristiyanlığın kısa sürede imparatorluğun resmi dini haline gelmesi, Batı medeniyetinin önemli dönüm noktalarından biri olmuştur. Bu tarihi olayın ardından Hristiyanlık bir azınlık dini olma vasfını yitirmiş, Katolik Kilisesi tedrici olarak güç kazanmış ve Orta Çağlar'da krallara hükmeden bir kurum haline gelmiştir. Kilisenin sahip olduğu ekonomik ve siyasi güç, Hristiyan teolojisini derinden etkileyen bir faktördür. Bazı çağdaş Hristiyan düşünürlere göre bir imparatorluk dini haline gelen Hristiyanlık, bu yeni konumuna adapte olabilmek için büyük bir bedel ödemek zorunda kalmış, teolojisini yeniden kurgulamış ve asli kimliğinden uzaklaşmıştır. Bu yüzden Cox'a göre Orta Çağların Hristiyan medeniyeti olarak bilinen şey aslında Hristiyan öğretilerinden ziyade Roman ve Helenistik kültüre yakındır. Öteki yanağını çevir diyen Hz. İsa'nın takipçileri olan Hristiyanların güç ve iktidar ile olan imtihanı diğer dini gruplarınkinden daha az çetin olmamıştır. Batı medeniyeti pagan Yunan kültürünü temsil eden Atina ile Hristiyanlığı temsil eden Kudüs arasında tarih boyunca diyalektik bir ilişki ve gerginlik yaşamıştır. Batı medeniyetinin ana felsefi ve manevi eğilimlerini bu iki kutup arasında gidip gelen bir sarkaç gibi düşünebiliriz. İlk çağlarda Batı medeniyetine ana rengini veren Atina iken Orta çağlarda bunun yerini Roma ve Kudüs almış, modern dönemlerde ise Atina tekrar belirleyici güç haline gelmiştir. Bu süreçte Batı medeniyeti din ile bilim, akıl ile vahiy, inanç ile mantık, kısacası Atina ile Kudüs arasında sağlıklı ve dengeli bir ilişki kurabilmek için farklı yollar denedi. Bu senteze en fazla yaklaşılan dönem Orta Çağlar oldu. Fakat Hristiyan teolojisinin cevapsız bıraktığı sorular, Katolik Kilisesi'nin siyasi ve ekonomik güç arzusu ile birleşince ortaya artık Batı medeniyetinin manevi ve felsefi ihtiyaçlarını karşılamaktan uzak bir din kültürü ortaya çıktı. Batı medeniyetinin Rönesans, reform ve aydınlanma dönemlerinde yaşadığı büyük dönüşüm bu tarihi mirasla bir hesaplaşmanın tarihidir. Bu noktada Avrupa fikri ile Hristiyanlık arasındaki ikircikli ilişki bizim tartışmamız açısından önem kazanmaktadır. Zira Avrupa'yı Hristiyanlık temelinde tanımlamak ancak bir noktaya kadar doğrudur. Avrupa tarihinde mündemiç bulunan seküler tarihi göz ardı ederek Avrupa Batı medeniyetinin iç dinamiklerini ve çelişkilerini ele almak mümkün değildir. Avrupa'nın sekülerleşmesini Avrupalıların Hristiyanlık tecrübesinden bağımsız değerlendirmek hatalı ve eksik bir yaklaşım olur. Seküler bir dünya görüşünün ortaya çıkmasını sağlayan şartlar büyük ölçüde Hristiyan dini tarihinin bir sonucu olarak ortaya çıkmış ve hem farklı sentezlerin hem de derin kırılmaların yaşanmasına neden olmuştur. Atina ile Kudüs arasındaki gerilim 2000 yıl boyunca Avrupa kültür ve düşünce dünyasının temel kırılma noktalarından biri olmuştur. İlk dönem kilise rahiplerinden Tertullian'ın Atina ve Kudüs arasında ortak olan bir şey var mı sorusu, retorik bir soru olmaktan ziyade imanın yanında ikinci bir kaynağa ihtiyaç duymadığına atıfta bulunuyordu. Orta çağlarda Saint Augustine, Saint Thomas Aquinas ve halefleri Hristiyan inancını esas alarak Eflatun ve Aristo gibi kadim Yunan düşünürlerini farklı bir çerçevede yorumlamaya çalıştılar. Hristiyan inancıyla Helenistik kültürün karşılaşmasının sonucu olarak ortaya çıkan dini felsefi sentez şüphesiz Batı düşünce tarihi açısından önemli tazammunlara sahiptir.
Avrupa'nın radikal sekülerleşme tecrübesi onun Hristiyan kimliğini de sorgulanır hale getirmiştir. Batılı aydınlara göre bugün Avrupa'nın dini manada gerçekten Hristiyan olduğunu söylemek zordur. Avrupa'da kiliseye devamda görülen düşüş, dini inancın ve pratiklerin zayıflaması, seküler yaşam tarzının norm haline gelmesi gibi göstergeleri esas alan gözlemciler, Avrupa'nın dini manada bir Hristiyan kulübü olmadığını savunuyorlar. Saint Thomas Aquinas, Dante, Saint Bonaventura gibi Hristiyan düşünürler bugün yaşasalardı, dini ahlaki mülahazalar açısından kendilerini Avrupa'dan ziyade İslam dünyasına yakın hissederlerdi. Modern Avrupa'nın seküler ve din dışı siyasi kültürel kodları, Ortaçağ Avrupa düşüncesinin önde gelen isimlerini muhtemelen hayretler içinde bırakırdı. Fakat bu, Hristiyanlığın Avrupa kimliğinin kurucu unsurlarından biri olduğu gerçeğini ortadan kaldırmıyor. Hem dini teolojik hem de tarihi kültürel manada Hristiyanlık, Avrupa'nın temel kimlik unsurlarından biridir ve bu, özellikle Avrupa dışı kültürler ve dinler söz konusu olduğunda hemen hatırlanan ve hatırlatılan bir unsurdur. Örneğin 11 Eylül saldırılarından sonra İslam'ın ve Müslümanların Avrupa'nın geleceği için en büyük tehdit olduğunu savunan ve İslamofobik aforizmalar telaffuz etmekten çekinmeyen İtalyan yazar Oriana Fallaci, kendisini Hristiyan bir ateist olarak tanımlamaktaydı. Fallaci'ye göre Avrupa'yı İslam'a karşı koruyan tek kültürel ve entelektüel zırh Hristiyanlıktır. Aynı şekilde kendisini iflah olmaz bir ateist olarak tarif eden İngiliz tarihçi Niall Ferguson, Hristiyanlığın Avrupa'da zayıflamasından endişe duyduğunu, zira bunun radikal İslam'a karşı dini direncin tamamen ortadan kalktığı bir dünyanın doğmasına neden olduğunu söyler. Modern dönemde Batı medeniyeti kendi içinde farklı kırılmalar yaşadı. Bu iç kırılmalar Batı dışı toplumlarla ve özellikle İslam dünyasıyla yakın ilişki içerisinde gerçekleşti. Batı'nın modern tarihi aynı zamanda Batı dışı toplumlarla olan ilişkisinin tarihidir. Avrupa kolonyalizmi, Batı'nın seküler evren anlayışının siyasi, ekonomik ve coğrafi alanlara yansımasının bir sonucu olarak ortaya çıktı. Bu dönemde Batı sadece İslam dünyasını değil, Kuzey ve Güney Amerika'yı, Çin'i, Hint alt kıtasını, Afrika'yı ve Uzak Doğu Asya'yı sömürgeleştirdi. Modern Batı'nın öteki algısı ve fizikalist evren anlayışı, beyaz adamın yükünü medenileştirme misyonu olarak tanımlamasına imkan tanıyordu. Batı'nın İslam dünyasıyla olan sömürgecilik ilişkisi de bu şekilde gelişti. Bugün bu sömürgecilik ilişkisinin etkileri popüler kültürden ekonomik küreselleşmeye kadar pek çok alanda devam ediyor. Aşağıda da değineceğimiz gibi İslam-Batı ilişkilerinin gerginlik alanlarından biri bu sömürgecilik mirasının hala devam ediyor olmasıdır.